Evet, reklam sonrası e, televizyon prodüktörü ve yönetmeni Sayın Hüseyin Basusta bizimle. Aynı zamanda da gezgin. Birazdan da gezileriyle ilgili konuşacağız.
Evet, ben kendisini çok çok severim.
Nereden başlayalım?
Benim daha üniversitedeki ilk yıllarımdan itibaren defalarca hava kirliliği konusunda hatırlarsınız.
Doğru.
O zaman Türkiye'nin gündemindeydi. Zaman zaman insanlar sokağa çıkamıyordu. İstanbul'da okullar tatil oluyordu. İnsanlar hastaneye koşuyordu. O dönemde bir mücadele verdim. Ve yanımda en çok Hüseyin Bey vardı.
Evet, birçok eğitim programı hazırlamışsınız bununla ilgili sanırım.
Evet, eğitim, kültür, e, her türlü program hazırladık tabii. Hocamın tabii dediği, hani eski yıllardan beri tanıyorum ya. Hocam eskiden yaptıklarını biçiyor. Çünkü o zaman da mücadeleciydi.
Hı.
O zaman da devlere karşı mücadele ediyordu.
Aynen öyle. Tabii.
Dolayısıyla yani sonradan mücadeleci olunmuyor.
Hı hı. Siz birbirinizi bulmuşsunuz diyeceğim yani <laughs> tabiriyle.
Ay sağ, sağ olsun.
Ben de aranıza katılırsınız bayağı.
O dönemde doğru olduğumuzu anladık. Karşımızda çok büyük güçler vardı. Şimdi
Evet.
Evet.
söylemeyeyim. Yani sigara da ayrı ama bu hava kirliliği ve şey kömürün verdiği zararlar, o da ayrı bir şeydi.
Sigarayla da savaştınız. Bir de bir hava kirliliğiyle ilgili. Hı. Hı.
Evet.
Tabii hocam, hava kirliliği şu andaki gençler hayal bile edemezler hava kirliliğini.
Edemezsin. Çok kötü günlerde. Bak, insanlar Gazi Osman Paşa'da maskeyle geziyorlardı. Değil mi?
Tabii hocam, benim seksen sekiz yıllarında yaptığım bir eğitim spotları vardı.
Onları hepsini gösterdiniz televizyonlarda.
Bizim rahmetli senarist Tayfun Türkili vardı şehir tiyatrolarında.
Hı hı.
Evet.
Ya dedi, Hüseyin hava kirliliği oluyor. Bir abartılı bir şey çekelim.
Hı.
Eğitim filmi çekelim.
Hı hı. Hı.
Simitçiler maskeyle dolaşsın.
Evet.
İnsanlar sokakta, ya Tayfun atma dedim ya, bu kadar insaf dedim.
Hı.
Sonra hocam, e, hocam orada haklı çıktı ve sokaklarda gerçekten simitçiler maskelerle dolaşmaya başladı.
Doğru oldu. Dolaşmaya başladı.
Bu doğalgazın yayılmasıyla birlikte biz hava kirliliğini unuttuk.
Hı.
Yani şu anda gençler bunu hayal bile edemezler.
Tabii tabii sokağa çıkılamıyordu. Okullar tatildi.
Hayır canım.
Göz gözü görmüyordu yani.
Allah.
Resmen hani şimdi virüs var, millet maskeli geziyor ya.
Şimdi evet, şimdi virüsü.
O zaman da öyleydi tabii.
Şimdi
Aynı öyle de o zaman hava kirliliğiyle geziliyordu yani.
peki ama bilinçlendik mi?
Bilinçlenme şöyle, her dönemin stresi, her dönemin durumu ayrı.
Hayır, ayrı.
Şimdi virüs için, o zaman hava kirliliği için maske takıyorduk.
Ha, evet.
Sonra kolera oluyor, sonra başka bir şey oluyor. Şimdi bu virüs var. İnsanlar maskelerden kurtulmuyor. Niye? Nüfus çoğaldıkça kaçınılmaz son yani.
Tabii problemler artı oluyor.
Hmm.
Maskeyle doluşmaya devam. Evet.
Şimdi Tayland'da herkes soğan ve yumurta yiyormuş. Duydunuz mu onu? Bu virüse karşı en çok korunma soğan ve yumurta.
Soğan? Aslında sar- sarımsak da iyi gelmez mi?
Sarımsak da var.
Ha, yumurta da.
<laughs> Neyse.
Hmm.
Ben e, bu arada hemen e, biliyorsunuz Mısır'daydım. Oradan bir hediye getirdim.
Hüseyin Bey'i düşündüm.
Paketi de şahane. Çok merak ettim.
Evet.
Hem hediye kendisi açsın.
Ben açayım.
Efendim, buyurun.
Siz <laughs>
Paketini, paketini ben burada yaptım yani. Paketi oradan
Hocam
ama çok
orijinal değil yani.
ilginize çok teşekkür ederim.
ama çok tatlı.
Evet.
Hocamın hediyesi ve e, çok bol, çünkü gönlü de bol. Hemen açayım hocam bunu uygun görürseniz.
Evet.
Sağ olsun Hüseyin Bey her zaman bize
Bize de hep bir şeyler getiriyor.
Hocam bizi Mısır'da unutmadı.
başta evimiz olmak üzere gezgin çok destek oldu her fırsatta. Ee, sağ olsun.
Yani seyirci de diyecek ki paket açması bile bilmiyor.
Ee, e, <laughs> bakın bu Mısır'dan özel bir şey.
Oo.
Ee,
Alttan görünüyor mu hocam? Oo hocam olağanüstü bir şey.
Gösterelim, kameraya gösterelim.
çok özel bir şey, evet.
Görünüyor mu? <laughs> Hmm, çok güzel.
O da özel hazırlandı.
Hocam nereden aklına geldiniz?
Niye? Ee, bu güzel bir şey, evet.
Çok güzel bir şey.
Özel
Hmm.
Mısır bu.
hazırlandı.
Mısır. Şimdi Mısır'dan da Kuzey Kutbu'na geçelim mi?
Evet, hadi bakalım.
Bu Norveç'e bağlı kar ve buz diyarı Svalbard'a gidelim. Svalbard adaları.
Evet.
Arktik turuna katılmışsınız.
Svalbard Adaları.
Siz daha önce dünya gezinizi anlatmıştık.
Katılmışsınız, evet.
Buradan sonra bir, bir gezi daha yapmaya karar verdiniz.
Evet, neden mi buraya gitmeye karar verdiniz?
Kuzey Kutbu. Biliyorsunuz Kuzey Kutbu tam bir kara, Antarktika gibi değil.
Evet.
Yani orada yani böyle tam e, insana yaşamadığı tamam buz, evet, bir yer değil.
Tam nerede? Tam gösterebilir miyiz?
Şurası tam Svalbard.
Svalbard. Uuu.
Yani son bir dünya e, boylama, enlem böyle, enlem böyle.
Hmm.
Evet.
Son enlemin içi şurası olur.
Gö- gösterelim mi? Gösterebiliyor muyuz biraz?
Buyurun.
Yakınlaştırabiliyor muyuz?
Şurada zaten gözüküyor.
Orada gösteriyor ama burada hani canlı gösterilince şurada.
Şurası bak, istersen sen göster bak şurası. Yani dünyanın en tepesi oluyor.
Şurada adalar, Svalbard adaları.
Evet, Norveç'e ait.
Bayağı, bayağı kuzeyde <laughs> yani kuzey kutbu.
Orada bir de Rusya'nın bir bölgesi var değil mi?
Svalbard.
Orada hala Rusların yaşadığı çok özel bir
Evet.
Dünya
Dünyanın en üstü
bölge.
dönüyor.
sayılır. Şimdi diyeceksiniz ki şöyle alayım, kamerayı kapatmasın.
Hı.
Şimdi ben niye bu dünya küresiyle geziyorum hocam?
Evet.
Ona uygun görürseniz anlatayım mı?
Tabii ki, tabii ki.
Can buyurun tabii.
Şimdi dünya turu yaparken hocam artık hani birisi çıkmış dünya düz demiş ya.
Evet.
Fakat gerçekten gemiyle böyle bayır bayır aşağı bayır aşağı inmeye başlayınca dünya düz gibi geliyor. Artık kafam karışıyor bir ay sonra.
Doğru.
Ben dedim ki hanıma Madele ya dedim biz bir yerde dünya küresi bulalım da nerede olduğunu da bulalım. Altında mıyız? Mesela şu Tasmanya dünyanın altı.
Evet, değil mi?
Nereye inip nereye? Sonra işte bunu
Ama orada her şey gemide düz görünüyor.
düz
Hakikaten hep düz görünüyor.
<laughs>
Evet öyle. Hakikaten çok tuhaf.
yani dünyayı gör, gez, bunu görmediğin zaman dünya düpdüz yani.
Biz algılayamıyoruz onu ama şimdi biz şu anda algılayamıyoruz. Değil mi? Bir garip geliyor bize.
Bakıyorsun mesela Tasmanya nerede? Dünyanın altı.
Evet.
Oradan sonra Antarktika. Sonra çünkü insan e, gezerken tabii hocam gezinci olarak onun yanında konuşmak bana düşmez de bir de mekanı görmek istiyorsun.
Rica ederim.
Hmm.
Yani neredeyim ben? Dünyanın neresindeyim? Mesela şimdi Svalbard'ı ilk defa duyanlar vardır. İhtimal ki.
Değil mi? Değil mi hocam?
Evet.
Mesela bunu gördüğün zaman ha diyorsun ben tamam dünyanın üstündeyim. Buradan ötesi zaten burası var diyorsun.
<laughs> Dünyanın üstünde.
Evet, bu arada altı ay e, gündüz orası, altı ay gece oluyor.
Acaba havalar nasıl orada üstünde?
Onu da söyleyeyim. Biz giderken gündüz, gece giderseniz zaten hiçbir şey göremezsiniz.
Hiçbir şey göremiyorsun.
Kış aylarında tamamen karanlık oluyor.
Mesela burası Tromsø.
Hani evet. Eşinizle birlikte.
E, Madelet benim e, baş gezgin e,
Evet.
Hı.
zaten. Dünyada gezmediği, adım atmadığı yer yok.
Ne güzel, evet.
Bu gemide galiba.
E, ben de o yürek, mesela hocam bu başlı başına bir kıyafet mesela onu biraz önce anlatacağım. Bu e, zodyaklara binerken özel kıyafet var.
Evet.
Hı.
Mesela bu kıyafetleri daha önceden alma, mesela zodyak, mesela bunların üstüne binerken zaten zodyaksız gezemiyorsunuz değil mi hocam?
Hı.
Hep zodyaklar bu tip şeyler.
Zira şey yok, ee, kara parçası yok. Zaten bir yere çıkabildik.
Hı.
Bütün seyahat zodyakların üzerinde oluyor. Gerçekten yürek isteyen bir iş.
Kaç derece oraları?
Vallahi orası kışın eksi elli derece bile oluyormuş ama bizim gittiğimizde minimum eksi üçe kadar indi.
Hı hı.
Mesela hocam burada enleme bakıyor musunuz?
Evet.
Çıktıkça çıktıkça artık o sıfıra geliyor. Oradan sonra e, enlem çizgisi yok. Bu Tromsø adasına gemiye binmeden önce bizim soldan alttan ikinci e, pencereydi. E, mesela burası dünyanın tepesi, buzulların ülke. Düşün hocamın dediği gibi buraya geceye gittiğini düşün.
Hı.
Ne göreceksin?
Hiçbir şey göremeyeceksin.
Hiçbir şey.
Hocam gerçek ilk Tromsø'ya, mesela bu çalışma ofisi benim.
Bu da gemide mi?
Gemi tabii.
Gemide.
Hocam çalışma ofisin yoksa, yanında bilgisayarın yoksa, gerekirse printer'ın yoksa, e, gerek altyapını oluşturmamışsan evinde oturacaksın.
Tabii. Değil mi?
Seyahat etmek hanımefendi hem bir kültür hem de olağanüstü hazırlık isteyen bir iş. Özellikle konumuzla bağlantılı olduğu için söylüyorum.
Hı.
Mesela diğer seyahatlere, e, diğer seyahatlere, normal seyahatlere, on beş gün olan falan seyahatlere bavulunu hazırlarsa unutursanız yolda tedarik edersiniz.
Hı. Yani burada yok, öyle
Doğru.
Ama dünya turunda gemiye bindin, diyelim San Francisco'dan bindik biz o zaman, <clears throat> ilaçlarını almadın.
mümkünatı yok.
Zaruri malzemelerini almadın. Ya pardon affedersiniz diye bir şansın yok. O zaman ölür inersin.
Hı.
Mesela düşün bu buzulların arası. Bunu mesela insanlar diyor ki ya dünyanın üstünde ne işin var? O zaman altında da ne işin var?
Tabii.
Dolayısıyla e, <clears throat> mesela Kuzey Kutbu'na giderken Termal içlik, boyunluk, eldiven, e, su geçirmez e, elbiseler, botlar, çizmeler yanınızda alıp götürmediğiniz zaman Zodiac'a bindin, yağmur yağdı, ne olacak? Onun için ben bu tür e, davet edildiğim zaman konferanslarda falan önce diyorum ki hazırlık.
Hı hı.
Bir seyahate çıkmadan önce, önce onun üç ay önce planlanması lazım. Ne giyeceksin, hangi ilaçları kullanacaksın, bavuluna ne alacaksın. Hani fazla bavul almak da iş değil.
E, evet.
Kullanacaksan yani öyle habire doldurmak da bir şey değil.
Ama onun hepsini alacaksa ama bunlar da yani ağır eşyalar.
Doldurmak iş değil ki.
Bazen bir ilaç bulmak Hüseyin Bey, hani bırakın e, Kuzey Kutbu'nda, e, normal bir şehirde bile hadi git bir eczaneye, veriyor mu ilaç? Bir doktora gideceksin.
Evet işte bak gezginin söylediği mi hocam?
Onun on, e, o doktora gideceksin, ona dünyanın parasını ödeyeceksin. Doktor da yazar mı yazmaz mı?
Evet.
E, yüz euro vereceksin.
Yazmıyor.
Onlar o yazacak, ondan sonra eczaneye götüreceksin. Bu senin bir gününüz demek.
Mesela biz, biz göz ilacını unutmuşuz bir tane, bu gözyaşı ilaçları var ya.
Yazmaz tabii.
Melbourne'de doktor bulamadık.
Ya işte ya bunlar hep zor.
Ya.
Yok, vermiyor. Türkiye gibi abi bana on tane şundan, beş tane bundan bir şey yok ki.
Evet, doğru.
Yeni Zelanda'da, Avustralya'da hocam şey olmadan, doktor raporu olmadan hiçbir şey verilmiyor.
Olmadan hiçbir ilaç alamıyorsun.
Mesela şu Zodyak'la bu buzulların arasında gezmek olağanüstü bir şey değil mi hocam?
Tabii, evet, tabii.
Peki e, orada o hayvanları görmek, evet bence de.
Bak, kutup ayısı görmüşsünüz. Kutup ayısı gördük demin.
O hayvanları görmek de değil mi? En hani en heyecan verici ne- nedir orada?
Evet hocam, kutup ayısı bence
Hani hayvanları falan görünce herhalde aklıma geldi de.
bir hocam bu tür, bakın Svalbard arası dünyanın en üstü.
Buralara hatırlıyorum. Buralara gittim evet.
Tabii şimdi e, canlı gözle görmek bir heyecan verici.
Evet.
Mesela kutup ayısı bugün yüzlerce, mesela burası hocam değil mi?
Evet.
Bazı insanlar burayı bilmeyebilir. Burası kıyamet gününde dünyadaki bütün tohumların saklandığı, belki bilmeyenler
Yer.
Hmm.
olur, Svalbard adasında böyle bir yer var. Dünyadaki bütün tohumlar burada saklanıyor. Global, bakın hocam orada görüyorsunuz.
Seed, evet.
Burası, bu tohumlar bir gün kıyamet günü olduğunda, kıtlık olduğunda dünyada var olan tohumları e, buradan e, yeniden yetiştirecekler.
Hmm.
Hatta hocam sizden mi duydum? Bu Svalbard'da ölmek de yasakmış değil mi?
Yok, benden duymadınız, bilmiyordum. Orada bir
Ölmek yasak mı?
Çünkü niye?
fakülte olduğunu biliyorum ama.
E, e, ceset çürümez ki orada. Hep soğuk. Alıp götürüyorlar.
O zaman orada genç kalınır. Bence oraya gitsinler anti-aging için. Burada botoks falan yaptıracaksın, orada yaşasın. <laughs>
Ee, orada hocam mesela Tromsø'da en ilginç ekonomik bölümü açısından söyleyeyim mi?
Öyle değil mi ama? Peki.
Mesela diyoruz ki hanımefendi Norveç çok zengin değil mi? Ya kardeşim niye zengin?
Hı hı.
Çünkü senin para kaçırmana izin vermiyor.
Şu anda bence dünyanın en, en zengin ülkesi. O yüzden Avrupa Birliği'ne girmiyor. Şimdi
Evet, bunu niye
Akıllı tabii, akıllı.
Avrupa Birliği'ne girerse çünkü Avrupa Birliği yardım
örnek hocam? Bak buraya
Akıllı.
etmesi lazım.
Evet.
e, aldığım notlar arasına yazmışım. Birinci madde ne hocam? Kredi kartıyla satılan bir şişe su. Evet, bir pet şişeler var ya.
Hmm.
Pet şişeleri sana bir euroyla satmıyor.
Allah Allah.
Vergi ödemeleri için herhalde. Şimdi kredi kartı olunca mecbursun.
Kredi kartıyla, her şey kredi kartıyla.
Ama o da fazla artık, ne bileyim Hollanda'ya gittiğimde de orada kredi kartıyla, kredi kartınız yoksa şey o, arabayı park edemedim orada.
Mecbursun ama ama
Böyle saçma.
işte ama her şey vergilenmiş oluyor ama.
Ama işte zenginliğin, tabii zenginliğin birinci şartı.
Vergilenmiş oluyor. Tabii, tabii, tabii.
Ya diyorlar gezmek için para lazım. Mesela geçen gün e, bir hanımefendi konuşuyordu dün akşam televizyonda.
Hayır, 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 hayır.
E, Türkiye'de Londra önemli işler yapıyor. Aynı benimle aynı görüşte diyor ki gezmek için para lazım ama çok değil.
Hı.
Planlama lazım. Mesela en basit diyelim ki dünya turuna, hani küçük olduğu için şöyle küçük sayılmaz ya, neyse. Biz bir yıl önce yazıldığımız zaman dokuz bin euro ödedik.
Evet.
Ama sen eğer bir gün kala, bir hafta, bir ay kala yazarsan ödeyeceğiniz para otuz altı bin euro.
Bitti, bu kadar basit yani.
Bayağı evet. Planlama, o da planlama yani.
O da planlamadı.
Dolayısıyla ben diyorum ki e, gezmek için ben de sonra bizim hanım bir madelet bütün dünyayı gezdim, ben de onun çırağıyım yani.
Hı.
Ben de iş olarak çok gezdim ama gezmek bir kültür yani.
Doğru.
Öyle değil mi hocam?
Tabii tabii.
Yani dolayısıyla e, mesela şuralar hocam, olan ben del diyorlar ki bana Kuzey Kutbu'nu öneriyor musun? Şimdi insanın yaşadığı e, kainatı, yaşadığı gezegeni görmesinden daha doğal bir şey olabilir mi? Şimdi ben seyircilerin ya bu adam atıyor demelerinden de korkuyorum ben ama savunduğum nokta şu. Eğer bir ve iki sene önceden planlayabilirseniz
Çok daha ucuza gelir.
çok daha ucuzabilir. Ee, mesela şu buzulların arasında dolaşmak, orada Zodyak'la gezmek ve mesela buz senfonisi nedir hocam, değil mi? Buz senfonisi, evet hocam.
Buz senfonisi. O kadar güzel bir ses çıkartıyor.
Ne diyorsun? Mesela bu şeyde, dünyanın en üstünde
O sesle onlar düşüyorlar böyle şakır şakır.
Aha.
sıcaklık bazen bizim gittiğimizde var burada notlarda otuz derece, bazen yirmi beş derece sıcak oluyor. Pek atmayayım da yani ben diyelim ki on beşte aşırı, dünyanın tepesi aşırı sıcak var ve o icebergler çıtır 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 eriyor.
Evet. Ses çeker.
Çıtır çıtır, öyle değil mi? Bunu şöyle anlayabilir. Mesela büyük bir bardağın içine buz dolduralım. Onun üzerine soğuk su koyalım. Nasıl oluyor?
Ha, o ses evet.
Evet, evet, aynı şekilde, evet.
Onu hiç aklımdan çıkmıyor. Mesela buz senfonisi olağanüstü. Mesela Zodyak'la gezerken bunu fark ettik hocam burada. Orada bu icebergler eriyorlar. Her biri heykel şaheseri.
İnsanın ufkunu da açıyor bunları görüp de, değil mi?
Evet, gitmediğiniz yer sizin değildir demiş.
Orada canlı canlı.
Evet, toparlıyoruz galiba.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Toparlıyoruz galiba. Evet. Nasıl bildiniz? <laughs>
<laughs> Senin bakışını anlıyorum artık. <laughs> Evet, Hüseyin Başusta'ya Sayıdan çok teşekkür ediyoruz.
Vay, evet. Her seferinde farklı yerleri görüyoruz, öğreniyoruz.
Sizleri götürüyoruz ve sizi bir kez daha yola çıkmaya davet ediyor. Ve yola çıkın. Yola çıkan kimse yolda kalmaz. Ve yola çıkarsanız ufkunuz açılır. Hayatta çok daha başarılı olursunuz.
Doğru.
Problem çözme yeteneğiniz artar ve ufkunuz gelişir.
Ufkunuz gelişir, olgunlaşırsınız.
Peki o zaman sizden bir çevre mesajı alıyoruz. Biliyorsunuz bizim adetimiz öyledir. Programı kapatmadan evvel.
Dünyada rahat yaşamayı istiyorsak, susuz kaldığımızda su içmek istiyorsak, güzel yaşamak istiyorsak, bir ağacın altında serinlemeyi istiyorsak, balık yemeyi düşünüyorsak, hava kirliliğinden uzak duracağız ve çevreyi koruyacağız diyoruz. Ne diyor meşhur söz var hocam? Ee, doğa sessizdir ama bir gün hıncını alır. Dolayısıyla doğayı kızdırmadan yaşamanın yoluna bakacağız.
Bu arada balık yemeseler de olur. <laughs> Parantez açayım.
Arada böyle de bir <laughs> ince ince ufaktan bir
<laughs> Balık yani o da bir canlı tabii, yemeseler olur yani.
Evet, vaktimiz kalmadı hocamıza tartışma konusu.
mesaj geldi yine Orhan Bey'den. <laughs>
<laughs>
Evet, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için tekrardan.
Efendim, size daha nice güzel coğrafyalara Medalet Hanım'la beraber
Nezaket gösterdiniz.
Evet.
geliyoruz.
İnşallah.
Evet, bu hafta bitti.
Evet sevgili seyirciler, program bitti. Haftaya tekrar görüşmek üzere, öyle değil mi?
Görüşmek üzere diyoruz. Evet, buradan
İnşallah.
Tekrar doğa dostu ve çevre dostu kalmanız dileğimizle.
sizleri Hakan Mengüç'e, Hüseyin Bey'e, Arif Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu programa renk kattılar efendim.
Aynen öyle.
Biz de herkese çok teşekkür ediyoruz.
Hoşça.
Dinleyicilerimize sevgiler, saygılar sunuyorum size ikinize de.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.